Erçanur, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Erçanur, iyi ki doğdun Erçanur, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür
Doğum günün kutlu
Çok
ederim Seda ablacığım.
olsun.
güzelsin.
Çok teşekkür
İyi ki doğdun
Seda abla
ederim.
Erçanur.
benim bir hediyem var Erçanur'a.
Teşekkür ederim Uğur.
Ver. Hediye şöyle karşılıklı geçin.
Fethi hediye mi almış doğum günü için?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ne aldın? Açsın. Aç da görelim. Şöyle göster kameraya.
Ver arkadaşlarına doğru göster.
Şu peşeyi pakete. Ha.
Fethi Erçanur'a şarkı söylerken fotoğrafı. Ha?
Bakayım.
İlk şarkınızın fotoğrafı mı bu? Birbirinize.
Aşkın, aşkın.
Yani birlikteliğimiz.
Bana bak, aşkın fotoğrafı bu.
İlk aşkın, ilk bakış, ilk görüş,
Ver şu paketi, tut elinde şöyle şöyle tut. Evet.
ilk kare.
Bu mikrofon mu? Bu değil, o şeydeydi. Bu mu? Al. Gel Fethi. Geç Erçanur'un karşısına geç. Doğum günü şarkısını söyle hediye. Bakalım içinden ne geliyor, hangi şarkı?
Ben söyleyeyim mi? Şey, Murat Boz'un vardı ya İyi Ki Doğdun şarkısı.
Güzel oldu bunlar da ikisi de.
Sonunu bilmiyorum ama. <laughs> İyi Ki Doğdun vardı ya.
Erçanur çok mutlu,
İyi ki
Erçanur evet çok
inanamıyor Erçanur.
doğdun.
mutlu.
Evet, çok mutluyum Seda ablacığım.
Hadi inşallah.
Her şey bulanık, dağınık, darmadağın. Her şey yabancı, ben yalnız, ben kayıp, içimdeki üzgün çocuk, kırgın ama alışık. Derken çıkıp gelen içimdeki ışık sensin. İyi ki doğdun canım, iyi ki varsın. Ne desem boş cümleler aciz, sen anlarsın. İyi ki doğdun canım, iyi ki varsın. Ne desem boş cümleler aciz, sen anlarsın. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Ne desem boş cümleler aciz, sen anlarsın.
Güzel şarkı. Ay duygulandım.
Evet. Bir.
Fethi'nin ablası Gülçin. Gülçin telefonda.
Alo.
Nasılsın Gülçin?
İyiyim Seda ablacığım, sen nasılsın?
İyiyiz hayatım.
Hoş geldin Gülçin.
Erçanur'un doğum günü. Kardeşin de ona çok güzel bir şarkı söyledi.
Hoş bulduk Uğur abi.
Gülçin, şimdi sen ne için aradığını çok merak ediyoruz.
Evet.
Çünkü annen bu evliliğe karşı. Sen de annenin en...
Annem bu evliliğe karşı e, Fethi, Fethi'nin bu telefonlarını açmıyor. Fethi onu defalarca aradı ve biz bu olayı kesinlikle karşıyız ve istemiyoruz.
Öyle mi ya? Eyvah.
Bir konuşun.
Fethi!
Ablacığım merhaba. Öpüyorum ilk önce.
Merhaba.
Abla
Sen, sen bir şey diyeceğim sana önce. Bak burada her şeyi açıklamak istemiyorum. Sen altı yedi yaşlarında ne yaşadığını biliyorsun değil mi?
biliyorum abla ama e,
Biliyorsun, bilinçli davran o zaman.
Ee,
abla şu an gerçekten aramız o kadar iyi ki yani. E, onun o- bana olan ilgisi, benim ona ilgim. Şu anda her şey çok güzel gidiyor ve ben ondaki ilgiyi burada hiç kimsede görmedim yani.
Evet, her şey en başta çok güzel gider ablacığım, biliyorsun. Bizim neler yaşadığımızı biliyorsun, o yüzden olmaz bu iş. Biz bu işe karşıyız.
biz aradığında Erçanur'un doğum gününü kutlayacaksın diye bağlandığını düşündük Gülçin ama herhalde öyle düşünmüyorsunuz siz.
Evet, ya nice, nice seneler ama çok e, sinirlerimiz bozuk çünkü.
Sinirleriniz bozuk.
Mutsuzuz bu durumdan dolayı.
Anladım.
Annem zaten rahatsız, tansiyon hastası, hipertansiyonu var. E, telefonu açmak bile istemiyor, Fethi'yle konuşmak bile istemiyor ve bu duruma kesinlikle karşıyız Uğur abi.
Gülçin, anne rahat olsun. Bak biz burada ailelerin izni olmadan kimseyi evlendirmedik şimdiye kadar. O konuda rahat olun.
Ya orası, evet Uğur abi size şunu söyleyeyim ben. Ee, geçen programa bağlandığımda da olmaz deyişimin bir sebebi var. Ailemizde bunu yaşamıştık dedim.
Evet.
Evet.
Ee, anlata, anlatamayacağım şeyler var şu an. Yani aile içinde yaşanan şeyler. Ve bunu Fethi çok çok iyi biliyor. En çok bu durumdan da Fethi etkilendi. O yüzden ee, kesinlikle olumsuz biz istemiyoruz.
Abla şu an hani tamam haklısın, doğru söylüyorsun, hani o dediğin şeylere en etkilen olan bendim ama şu andaki aramızdaki yaş farkını göremiyorum ben şu anda. Çünkü kafa yapımız o kadar uyuyor ki şu anda. Yani burada ilkten ben de tedirgin olmuştum. İleride hani sorun olur gerçekten bir yere varamayız diye ama şu anda onunla aramda gayet her şey çok güzel gidiyor. Yani ben sadece sizin desteğinize ihtiyacım var.
Biz sana bu konuda destek değiliz ablacığım, kusura bakma. Ben senin arkanda duramayacağım bununla ilgili. Kusura bakma. Bu sadece annemin onaylamadığı bir şey değil. Ee, annemle biz hemfikirdeyiz.
Ya
İkimizin de düşüncesi aynı yani.
Hay Allah.
tabii ki de saygı duyuyorum abla ama ben şu anda çok mutluyum gerçekten yani. Ben tekrar tekrar söylemek istiyorum bunu. Hani bundaki önceki görüşmeler görüşmelerimde böyle bir ilgi görmedim ben. Böyle bir alaka görmedim yani. O yüzden.
Gülçin.
Peki şu anlattıklarım fikrimizi değiştirmeyecek ablacığım.
Gülçin.
Efendim Seda.
Bak daha önce bağlandığında Fethi bu kadar kararlı değildi. Bu sefer daha çok Erçanur'un arkasında duruyor, fark ettin mi?
Farkındayım, farkındayım. E, çünkü eğer bir şeyler hissetmiyor olsaydı bu kadar bu şekilde konuşmazdı Fethi.
Evet. Ve bunu gördükçe de senin annenin siniri daha çok bozuluyor, öyle mi?
E, yani çünkü e, yaşanan bazı şeyler var ve bunlar e, göz önüne gelince, hatırlanınca daha da kötü oluyor.
Evet. Eyvah.
Sen ne yapmalarını isterdin? Ne olmasını istiyorsun Gülçin?
Şimdi bu sadece benim isteğim değil Seda ablacığım. Ee, sen bak geçen programda ben çıktığımda siz dediniz ki e, yirmili yaşlarda evet bu iş zor ama otuzlu yaşlarda olsaydı bu gayet normal, daha olgun kararlar, daha iyi düşüncelerle bu iş olabilirdi dediniz.
Evet.
Ee, ben sizinle aynı fikirdeyim bu konuda. Ee, çünkü olmayacak ya, olmayacak bir şey yani. Biz onaylamıyoruz. İstemiyoruz da. Erçanur lütfen kusura bakmasın. Çok iyi bir kız. Yol açık olsun. Allah şansını bahtını açık etsin. Nice senelere inşallah. Doğum gününü kutluyorum buradan.
Teşekkür ediyorum.
Ama olmaz.
Teşekkür ediyorum Gülçin Hanım.
Abla bence e, benim buradaki mutluluğumu gördükçe fikirlerinizin değişeceğini düşünüyorum ben yani.
Peki hiçbir şekilde ablacığım ısrar etme. Hiçbir şekilde ne yaparsan yap. Bizim bu düşüncelerimiz değişmeyecek. Biz onaylamıyoruz.
Erçanur iyi misin?
Diyecek bir şey yok.
Samet, bu Samet'in de başına gelmişti.
Sakin ol biraz. Sakin ol. Gel.
Evet.
Sakin ol.
Fethi, şimdi şöyle söyleyeyim ben sana. Benim de başıma geldi ama aile ve bir yani beraber sen evleneceksin, ablan değil. Fethi, dinliyor musun?
Fethi, Fethi yardım et de otursun. Evet Samet.
Yani sen evleneceksin, ablan veya annen değil ama bu şekilde düşünmemek lazım. Diğer türlü düşündüğün zaman da şu an gerçekten çok zor durumdasın ama o tarafı şöyle iteceksin kardeşim, diğer taraf. Mecbur.
İşte benim de e, tek istediğim hani e, evlendiğimde eşimi alıp ailemle birlikte bir şeyler yaşamak yani. Beraber vakit geçirmek. Bunu yapamadığım sürece zaten en üzgün taraf ben olurum burada. Ha, benim hayalim bu çünkü. Bu şekilde ilerlemek.
Sonumuz ne olacak bilmiyorum yani böyle.
Yine yaz bitti, biz göremeden güneşi, bulutlara esir olduk. Kararıp gitti yıllarım bilemeden neşeyi, büyük sandıklara koyduk. Gelen olmadı yerine, kimse sormadı yüreğimde bu koca boşluk niye? Ah, inen olmadı daha derine ki ben yormadım bu rüyayı bir gün bitebileceğine. Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka, güz geçirdim onca, yaprağım sarardı soldu. Sonbaharın sonunda bahar yok artık. Yağmuru vurunca derde dert oldu. Rüzgarı vurunca derbeder oldu. Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka, güz geçirdim onca, yaprağım sarardı soldu. Sonbaharın sonunda bahar yok artık. Yağmuru vurunca derde dert oldu. Rüzgarı vurunca derbeder oldu.